Merhaba İlayda. Biz parmak ailesiyiz.
Merhaba.
Tanışalım mı?
Evet.
Ben baba parmak, ben anne parmak, ben, ben kimim? Abla parmak, ben abi parmak, ben de bebek parmak. Şarkısını söyleyelim mi birlikte?
Evet.
Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Anne parmak, anne parmak neredesin? Hayır, yanlış. Anne parmak uyuyor. Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Ab- abla parmak, abla parmak neredesin? Nerede? Hayır, abla. O bebek. O bebek. Evet, buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradaymış, buradaymış, işte buradaymış. İlayda parmaklarına takabilir mi? Getir takalım senin parmaklarını. Otur bakalım. Baba parmağı baş parmağı takacağız, gel. Baba parmak buraya, dur takalım baba. Bak bu pa- baba parmak bu. Şöyle düz tut parmaklarını, ben yaparım. Anne parmak. Bu. Bu abla parmak. Bu abi parmak. Dur çekil bakalım. Bu da bebiş parmak. Şimdi İlayda söyleyecek şarkıyı. Anneyi mi bulacağım? Anne bu. Şimdi babayı istiyoruz biz, buradaymış. Ablayı söyle şimdi. Buradaymış. İşte buradaymış. Abi parmak. O değil mi? O bebek parmak değil miydi anneciğim? Vaz mı geçtin? O abla parmakmış. Tamam. Başka abi parmak kaldı.
İşte buradaymış. Ver hepsini. Hepsi burada. Bay bay İlayda. Hoşça kal.